Arkadaşlar Oyuncu Arda'ya hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Folkbang'e devam ediyoruz. En son kaldığımızdan devam ediyoruz. Bir dakika, sesimiz biraz az. Sesimizi açalım. Şöyle. Tamam, sesimiz en başta az olabilir, bir şey olmaz. Neyse, en son Bro ve Tom'dan devam edelim. En son turumuzu yeni açmıştık. Şuradan F işte de paketleri alalım. Ben şunu bir alayım. Ben şu bridge'i bir alacağım. Hemen. Güzel, açalım. Güzel. Burada arkadaşlar bakın iki tane çıkıyor hepsinden. Hep iki tane çıkıyor. Neyse, upgrade'lerimizi de yapalım. Yeah. Arkadaşlar bakın şöyle yapıyorum. Bu ara buranın da hand grinder şey açıldı. Bakın arkadaşlar bir şey yapıyoruz arkadaşlar bakın. Her zaman arkadaşlar 3 tane maç atıyoruz. Her zaman arkadaşlar 3 maç atıyoruz. Bu yüzden videolar kısa olmayacak artık biraz. Biraz uzun olacak. Neyse başlayalım. Abi bize de bir yakın dövüş çıksa aslında iyi olur. Üf, oyuncu Arda ikisini birden bir katletti. Sanırım öyle. Aa! Hayır, hayır. Evet, hadi. Hayır. Ay bunun bende sorunu var. Ah! Kaptan sana bunun bedelini ödeyeceğim oğlum. Arda promoda açıl. Bir kill. Bir kill. 2 kill. 3 kill daha demin kill almıştık. Kill. 4 kill. 4 kill. Eğer 6 kill alırsam, eğer hatta 8 kill alırsam bu videoya like atıyorsunuz. Lan! Killimi çalma oğlum. Kaç kill oldu? Hatta biz onu 7 yapalım. Çünkü yapamayacağım. Süre yetmeyecek. Belki 8 oldu şu anda. Ama ben hatırlamıyorum şu anda. Belki şu anda 7 olmuştur çoktan. Evet, çoktan 8 olmuştur. O yüzden bir like'ınızı istiyorum. Gidip sayabilirsiniz. 8 olduysa like, olmadıysa da bir abone çakın. Ben şunu alıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Kutuyu açtım. Ve Pro'nun her grandesi çıktı. Çok iyi oldu. Upgrade'i çıktı. Bunu evet, en sonundan Bro ile oynayacağız bir kere daha. Tom'la oynayalım. Tom'la hiç oynadık mı hatırlamıyorum. Tom'umuzla da bir oynayalım.
İkinci maçımızda karşınızdayız. Şimdi Tom'un en iyi haritası geldi. Arkadaşlar bakın, Tom'la oynayacak en iyi harita bu. Çünkü burası <laughs> bak Tom'a ait hani abi bak. Gördüğünüz gibi. Şuradan geçiyorsunuz ve buradan sıkıyorsunuz. Buradan sıkıyorsun. Her türlü bak birine vuruyorsun zaten. Düz sık. Çok karlı. Hatta işte bakın biraz şimdi biraz bir susuyorum. İzleyin sadece. Tabi bazı yerlerde hareket etmeniz gerekiyor. Mesela hani ben aslında ölmeyi bilirdim hareket etseydim. Bazı yerlerde hareket etmeniz gerekiyor tabii ki de yani. Yani abi her karakter hareket etmeniz gerekiyor. Agresif oyna. Agresif. Biraz bakın size bir Fogbank taktiği söyleyeyim. Agresif oynarsanız hiçbir maçı alamazsınız. Normal ve sakin oynamanız gerekiyor. Fogbank böyle çalışıyor çünkü. Böyle böyle abi rahat takılacaksın, duracaksın. Canın az, umurunda değil. Vur, patlat, öl, sıkıntı yok. Evet. Fogbank böyle hani sürekli dın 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 bum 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 dın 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 dın. Öyle. Böyle saçma sapan zıplarsanız. Tabii ben fark attığım için ben kazandım tabii ama hani yani kazanamazsınız demiyorum. Şey hani böyle bak siz hani böyle adamı zor öldürürsünüz. Adam sizi zor öldürür, öyle bana girer. Ben hemen şunu da aç. Ben daha demin açtım yanlışlıkla. Ama en azından buraya kadar göstereyim. Bura ve altın aldık biraz. Evet, kutumuzu da açalım. Altın. Buranın bir upgrade'i. Tom'un da bir upgrade'i. Hiçbir karakterimiz çıkmıyor. Video özeldir bu. Bu her zaman gibi video özel. Evet, son maçımızda Bro ile yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar bakın. O şu anda adam arayana kadar like atmayı unutmayın. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Zaten artık bildiğiniz gibi yorumlarımız da açık. Sadece tek bir şey istiyorum. Yani hani saçma sapan hani bak şöyle yorumlar istemiyorum. Mesela bakın. Yama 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 bakın. Okul arkadaşlarım mesela bana hani bakın shortlarımla mesela hani öyle yorumlar paylaşıyor. Arkadaşlar bakın şu yorumları yapmayın. Merhaba. Merhaba Arda, ben Selim. Bay bay.
Böyle saçma sapan yorumlar yazmayın. Orada mesela hani bak soru cevap videom için yorum arıyorum. Bir sürü yorum yazmışsınız ama yorumların hepsi aynı. Merhaba ben ismini vermediğim bir tane arkadaşım. İsmini vermediğim bir tane arkadaşım. Ben gider. Sana veya sana yorum yaptım gibi tarzları şeyler böyle hani bak yorum falan yazmıyorsunuz. Sadece bu kelimeler. Bakın bunları yazmayın. O zaman her şey bakın. İstediğiniz böyle hani bak soru soru cevaplar benim sinirimi bozuyor bunlar benim. O yüzden adam gibi yorumunuzu yazın. Sevecen yorumunuz varsa sevecen olarak yazın. Yapmamam gereken yorumlar varsa onları yazın, hatalarımı düzeltin. Ne bileyim hatalarımı düzeltin. Ne bileyim. Ne bileyim işte hani bir düşünüyorum. Ne bileyim işte hani çok iyi yaptıklarım anları falan söyleyin. Şu an şu saniyede çok iyi oynadım falan deyip yine sevecen yorumlar, soru sorma yorumlar, şunu yap, şunu da şunu yaparsak ne olur gibi sorular. Bunları yapsanız çok, böyle yorumlar yapsanız çok iyi olur. Bu arada ben bunu açıyorum şimdi. Evet, devam edelim. Yani işte dediğim gibi yorumlar atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hem bu arada da bakın şöyle söyleyeyim. Her 5 like'dan sonra yeni video geliyor. Neyse biz devam edelim. Kutumuzu açacaktık en son. Burumuzu açtık. Tomumuzu çıkardık. Her zaman yaptığımız gibi evet 50'ye kadar alamıyoruz. İnatla almayacağım. Bunu da alamayacağız. Sıkıntı yok. Diğer tur, diğer oynayacağımızda belki buna kadar geliriz. Sıkıntı yok abi. Bugünlük bu kadar yeter. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. İnşallah videodan keyif almışsınızdır. Bu yüzden inşallah keyif almışsınızdır. Bu yüzden iyi günler dilerim. OYUNCU ARDA. K.